Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Şimdi Galatasaray kartları bulacağız. Tamam. Seni Galatasaray kartlarını buraya koyacağız. Evet, ben atayım. Tamam. Galatasaray olmayanları buraya. Tamam, bu da Galatasaraylı. Icardi mi lan? Icardi, Mauro Icardi. Çıkmıyor ki bakın. Kaç yaşında bu? Ha. Mauro Icardi bakın. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaleci de var. Aha, kaç tane geldi ya. Hepsini galiba Galatasaray. Kaç tane Galatasaray var anlamadım. Arkadaşlar. Ha. Tamam, bu da Galatasaraylı. Mauro Icardi. Kaç tane Mauro Icardi? Mauro Icardi var. Bakın Galatasaraylı değil. O yamın çöpe. Galatasaray bu. Ba. Heh. Bakın. Bu da Galatasaraylı. Çok kaç tane oldu be Galatasaraylardan? Abi Galatasaray'dan çok var ya. Yırtık bu birazcık. Tamam, koydum. Bir de bu. Bir de bu. Bu çöpe değil. Bu çöp olmaz. Arkadaşlar iki tane oldum bakın. İki tane. Bir bu, bir bu. İstersen bir daha göstereyim. Sen bunu da şu üstte koyalım. Koydum. Tamam. Arkadaşlar bu da aynı. O yüzden bunu da çöpe. Asla çöpe atmam ben. Bakın. Hemen seni böyle koydum. Galatasaraylı değil. Mauro Icardi bu galiba. Bakayım. Ha. Icardi değil galiba. Bilmiyorum. Tamam. Bu da Mauro Icardi. Ha, Mauro Icardi değilmiş. Tamam, bu da Icardi. Bir. Evet. Ha, tamam. Bu da Galatasaraylı. Bakın kaç tane. Sayıp. Sayıp.
20 tane. Tamam. Bu da Galatasaraylı. Duyun be arkadaşlar. Hı, böyle. Durun. Ya. Tamam. Galatasaraylı değil. At bunu çöpe. Tamam, bu da sonucu bakın. Başka yok. Bu da Galatasaraylı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.